Hoş geldiniz. Radyonuzun sesini biraz kısar mısınız? Kiminle görüşüyorum?
Türker ben. Bütün fabrikanın yükü bende. Gerçi benim içimde var zaten öyle koruma moruma. Bilirsin sen.
Konuşma lan. Sen geceleri içki mi içiyorsun lan nöbette?
Bela mısınız lan siz benim başıma?
Gel kendine gel.
Ne kendine gel lan?
Memleket meseleleriyle uğraşmak nedir? İdeolojik mücadele, anarşistlik nedir? Bunları da öğreneceklerdir.
Hiçbirimiz hak etmedik bunları. Yıllardan sonra hatta belki de ilk defa aileymişiz gibi hissettim.
Ailemize.
Devrim Bey. Şuraya küçük bir sevgi döktüm.
Devrimin neşesi, devrimin gülüşü, devrimin aşkı, devrimin gözyaşı.
Ben bu ülkeye 40 yıl şerefimle hizmet ettim.
Ben ne o anne sıcaklığı denilen şeyi yaşadım ne de baba şefkatini. Siz devletle savaşacaksınız diye.
Oğlum.
Ne oğlum anne, ne oğlumu? Ne?
Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına?
Ver bizi bırak! Ölmeyeceğiz lan! Kes lan! Kes lan!
Biz çok güzel bir aile olacaktık. Keşke bizi yok etmek isteyecek kadar kör ve cani olmasalardı.